Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle yine gemi yapma oyunu oynuyoruz. Build A Boat for Treasure oynuyoruz ve sizlere mükemmel taktikler göstereceğim arkadaşlar. Bir önceki para kasma taktiği videosunu çok sevdiniz. O yüzden ben de sizler için yeni bir şeyler tasarladım ve bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce güzel bir like atarsanız ve kanalıma abone olup bildirim ziline basarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ha bu arada bildiğiniz gibi her gemi yapma oyununda bir tane çekilişimiz oluyor arkadaşlar ve Batuhan isimli bir takipçim benden melek kanadı kazandı. Kendisi burada. Selamlar, hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Tamamdır. Şimdi gelin isterseniz başlayalım. Ne yapacağız, nasıl yapacağız arkadaşlar? Farklı farklı taktiklerimiz var. Bu videoda sizlere gösterebildiğim kadarını göstermeye çalışacağım. Bir dakika, kulaklığımın sesini biraz kısayım. Oyunun sesi yüksek geliyor bana. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İlk taktiğimiz suda hızlıca koşarak para kasma taktiği olacak arkadaşlar. Baya böyle flash gibi suda koşacağız. Aslında bunu daha önce göstermiştim ama değişik bir versiyonu göstereceğim şimdi sizlere. Hadi bakalım, isterseniz gelin başlayalım. Ha evet, videoya geçmeden önce karakterinizin animasyonunu silmeniz lazım arkadaşlar. Hani benim karakterim böyle kaslı duruyordu ya, böyle komando böyle şekilli şukulu duruyordu ya. Onu kaldırmanız lazım, yoksa olmaz arkadaşlar. Bakın ben kaldırdım, artık böyle kolları düz duruyor. Eskiden şey duruyordu, kaslı duruyordu. Videodan sonra ben onu düzeltirim. Bazı glitchleri yapamıyoruz maalesef böyle kolları şey durduğu için, yamuk durduğu için. Şimdi düz yaptım. İstediğim gibi istediğim para kasma taktiğini yapabileceğim. Tamam, neyse çok konuşmayalım. Şuradan hemen bloklarımızı alalım ve yere öncelikle bir tane çubuk koyuyoruz arkadaşlar. Yere çubuk koyduktan hemen sonra bunun üzerine 1, 2, 3 tane odun bloğunu koyuyorum. Ardından bunun hemen üzerine bir tane daha koyup şöyle 1, 2, 3 tane daha koyuyorum arkadaşlar ve böyle bir görüntü oluyor gördüğünüz gibi. Tamam, buraya kadar her şey okey mi? Güzel. Şimdi buradan bayrağa tıklıyorum. Buradan hemen sandalyeyi alıp şuraya koyuyorum. Esnaf taburesi. <laughs> Evet, tabureyi alıp buraya koyuyorum ve oturuyorum arkadaşlar. Tamam, güzel. Buraya kadar her şey çok iyi. Bunu yaptıktan sonra geliyorum ve buradan pastayı alıyorum. Şöyle arkama yerleştiriyorum. Güzel. Bunu da yaptıysanız çok iyi arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken şey bir tane jet yerleştirmek ve daha sonra yapacağımız şeyler var arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi mavi jet çok hızlı olur, oynayamazsınız. O yüzden mavi jeti asla tavsiye etmiyorum. Kırmızı jet kullanırsanız her zaman sizin için daha iyi olur. Ön tarafa bir tane kırmızı jet koyuyorum. Ne olur ne olmaz diye arka tarafa da bir tane koyuyorum. Belki sizde jet yoktur. Sizde jet yoksa hiç üzülmeyin. Daha bir sürü para kasma taktiğim var sizler için. Jet olmayan para kasma taktiklerim de var. Hiç canınızı sıkmayın eğer sizde bunlar yoksa, tamam mı? Daha bir sürü taktiğim var. Hiç canınızı sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Bunları yaptıktan sonra şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Gelelim ona. Buradan tekrardan bloklara geliyorum. Tahta bloğu veya başka bir bloğu alıyorum arkadaşlar. Şöyle bunu buraya şunun altına yerleştiriyorum arkadaşlar. Bak tam şöyle. Sonra bunu metremle inceltiyorum. Şöyle ve buraya sabitliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ardından buradaki şeyi siliyorum. Çubuğu siliyorum. Bunu da buraya şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi şöyle yapalım aslında, bir dakika. Bunu böyle yapmayın. Metresi olmayan takipçilerim var çünkü. Onlar için biraz kıyak geçebilirim. Altınıza bir şey koymayın. Biraz daha uzun yapsanız yeterli olur arkadaşlar sadece şuradaki bloğu. Onun dışında metre Tamam mı? Az önceki gösterdiğim şeyi boş verin, böyle yapsanız da olur. Tamam, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar select all diyorsunuz ve her şeyi görünmez yapıyorsunuz arkadaşlar, şu şekilde gösterdiğim gibi. Gördüğünüz gibi her şey görünmez oldu ve her şeyin ankorunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce bir tane şeker yemenizde fayda vardır arkadaşlar. Şeker yemeyi unutmayın. Bir dakika, ışığım, ha tamam, güzel, ışığı ayarladım da. Tamam, geliyorsunuz ve buradan rastgele bir tane şeker yiyin. Pembe şekeri yerseniz daha iyi olur. Pembe şeker az bulunuyor. Kimde varsa kullansın. Güzel şeker arkadaşlar. Tamam. Şimdi rokete, pardon, jete tıklıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi hızlı koşma başladı. Lan dur, kafayı yedi karakter. Böyle olmaması gerekiyordu. Lan dur, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Fail. Lan kendine gel. Oğlum karakteri kontrol edemiyorum. Aa lan karakter kafayı yedi. İnanılmaz. La gerizekalı mı bu, niye yaptı? <laughs> Çalışmadı abi, çıldıracağım. Niye çalışmadı? Evet arkadaşlar, hatayı çözdüm. Hata iki tane jet koymamda değilmiş. Şurayı çok aşağıda yapmışım, ondan öyle olmuş arkadaşlar. Hemen hatayı düzelttim şu anda. Tamam, eskisinden daha iyi çalışacak şu anda ve başarılı bir şekilde para kasma taktiğimiz çalışacak arkadaşlar. Tamamdır, güzel. Hop, bekle, şunu sil, şunu şuraya koyalım. Aynen öyle, tamamdır. Her şey şu anda başarılı bir şekilde çalışacak arkadaşlar. Hatayı düzelttim. Sadece şurayı çok aşağıda yapmışız, ondan dolayı çalışmamış arkadaşlar. Hatayı düzelttim. Her şey kusursuz şu anda, tamamdır. Select all diyoruz ve her şeyi %100 görünmez yapıp ankoru kapatıyoruz arkadaşlar ve hadi bakalım, harekete hazırız şu anda. Let's go. 1, 2, 3 ve go. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda karakterim hızlı koşmaya başladı ve gördüğünüz gibi suda koşuyorum. İnanılmaz abi, canım da gitmiyor. Şu an suda koşuyorum ve canım gitmiyor. İnanılmaz. İşte bu be, yaptık. Tamam, kayalıkları gelince durmadan zıplama tuşuna basılı tutun arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ayağımız biraz yerden kalkıyor ve gördüğünüz gibi artık gitmeye başlıyoruz ve evet, gördüğünüz gibi artık kayaların arasından sıyrıla sıyrıla istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir para kasma taktiği. Ne çok hızlı ne de çok yavaş. Aslında birazcık yavaş ama eğlenceli çünkü suda koşuyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle hareket ede ede yön vere yere gidiyorsunuz. O biraz eğlenceli. Onun dışında çok iyi. İki tane jetimiz var zaten. Ekstra kötü bir şey olursa kendimizi kurtarırız. Aynı zamanda buralara geçip daha da hızlı gidebiliyoruz. Baksanıza, hop. Jet bozuldu. Hemen düzeltelim. Bu arada aynen tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Açtım, tekrardan gidiyorum. Gördüğünüz gibi aynı zamanda haritanın dışından da gidebiliyorsunuz yani. Öyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Çok güzel abi. Bu arada mavi jet kullanmak isteyenler olursa aranızda tavsiye etmiyorum. Mavi jet çok hızlı arkadaşlar. Mavi jet gerçekten çok hızlı. Yani Flash'tan daha hızlı koşuyorsunuz böyle, deli gibi koşuyorsunuz arkadaşlar. Deli gibi koştuğunuz için de direkt önünüzdeki bütün taşlara çarpıyorsunuz. O yüzden mavi jetiniz varsa kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben şahsen bende olmasına rağmen kullanmıyorum yani. Sizlere de tavsiye etmiyorum. Tamamdır, güzel. Hop, ah be, evet, tek bir kötü yanı var arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz toplar her şeyinizi kırıyor maalesef. O yüzden burada artık ne yaparsınız bilmiyorum. Haritanın dışından mı gidersiniz, daha da mı hızlı gitmenin yolunu bulursunuz bilmiyorum ama bu toplar çok kanser. Gördüğünüz gibi her şeyinizi parçalıyor arkadaşlar. Bu tür haritaları hiç sevmiyorum ama yine de güzel bir para kasma taktiği diye isteyenler yapabilir. O zaman isterseniz gelin bir sonraki para kasma taktiğimize geçelim. Bir sonraki para kasma taktiğimiz çok iyi. Kendimize ayakkabı yapacağız arkadaşlar. Baya güzel bir taktik. Ayakkabı derken kastım ne? Roket ayakkabısı. Evet, çok hızlı bir şey yapacağız bu sefer sizlerle arkadaşlar.
Bayağı hızlı olacak. Yani yaptığım çoğu şeye kıyasla çok hızlı bir şey yapacağız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Tamam. Öncelikle dediğim gibi karakteri böyle yapmanız gerekiyor. Kollarının düz olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öne bir tane şöyle çubuk koydum arkadaşlar. Öne çubuk koydum gördüğünüz gibi. Bunun üzerine bir tane daha koyuyorum ne olur ne olmaz diye ve hop bunun üzerine çıkıyorum. Tam şöyle ortasında duruyorum şöyle hop. Bunun ortasında bu şekilde durduktan sonra arkadaşlar biraz daha ortalamanız lazım. Böyle tam ortasında durmanız lazım. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle bir sıkıntısı var bunun. Tam ortasını denk getirmeniz gerekiyor ve getirdim şu anda. Tamam, güzel. Evet, gördüğünüz gibi yanlarda ayaklarım boşta duruyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buradan geliyorsunuz ve yıldıza tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yıldızda tutkal bloğu olması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Buraya bir tane, buraya da bir tane koyuyorsunuz ve gördüğünüz gibi ayaklarım bunların içine hapsolmuş durumda. Ayaklarım şu anda bunların içinde. Bakın zıplayamıyorum. Yardım edin, bana para ver. Neyse. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Şimdi bunların arkasına birer tane daha ekliyorsunuz. 1 2 1 2. Gördüğünüz gibi. Sonra ortadakileri siliyoruz arkadaşlar ve böyle bir görüntü oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra tekrardan kırmızı veya gri thrusterlardan bir tanesini alıyorsunuz. Roketlerden. Gri de kullanabilirsiniz, kırmızı da kullanabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Bunu yaptıktan sonra rotate'i 15 yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer sizde bu 90 sa veya 45 ise bunu üzerine tıklayıp 15'e getiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradaki tutkalın önüne koyup 1 2 kere T tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Köşeye bir tane koyuyorsunuz. Bakın böyle bir şey oldu. Buraya da geliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde bir tane koyuyorsunuz ve eşit olduğuna kesinlikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Kesinlikle bunlar eşittir zaten. Eşit olmadığını düşünmüyorum şu anda bunların. Tamam. Güzel. İki tane ayrı ayakkabımız oldu şu anda. Çok iyi. Tamam. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir tane de arkadaşlar ne yapıyoruz? Gelelim ona. Tekrardan buradan yıldıza geliyorsunuz ve tekrardan buradan tutkal bloğunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ortaya 1, 2, 3 tane, hatta 4 tane koyabilirsiniz ama 4 tane koyalım, tamam. 4 tane koyuyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Şimdi şuradakileri siliyorsunuz. 1, 2, 3. Evet, buradakileri sildim arkadaşlar. Şu arkadakileri de sildim. Evet, gördüğünüz gibi kafam böyle kaldı. Kafamın altına tam şuraya bir tane balon yerleştiriyorum ve bunları görünmez yapıyorum arkadaşlar. Tabii bu biraz tehlikeli bir şey. Görünmez yapmayacağım şimdilik. Siz isterseniz yaparsınız. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi şuradaki çubukları siliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, bu biraz zor olacak. <laughs> Tehlikeli bir şey yaptım şu anda. İsterseniz melek kanadınız varsa melek kanadı da takabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne olur ne olmaz diye güvenliğimi sağlamak için takacağım bir tane. Tamam, güzel. Şimdi bunu nasıl çalıştıracaksınız arkadaşlar? Geçelim ona. Şunları görünmez yapalım. Çok iğrenç duruyor çünkü. Ha, en azından bir kafamız gözüksün değil mi arkadaşlar? Tamam. Evet, ağzıma tıklayacağım. Ağzıma tıklayarak balonu açabilirim. Tamam, unutmayacağım bunu. Ağzıma tıklayarak balonu açıyorum. Tamam, unutmadım. Güzel. Şimdi hazırsak arkadaşlar şöyle başlayalım isterseniz. Select oluyorum. Her şeyin ankorunu kapatıyorum arkadaşlar ve evet, şu anda hazır gibiyiz. Aynen öyle. Evet, gördüğünüz gibi ayaklarım hazır arkadaşlar. Karakterim de hazır. Tek yapmam gereken ağzıma tıklamak. Hatta dur, önce roketleri açıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi roketler çalışıyor. Şimdi ağzıma bir defa tıklıyorum ve hadi bakalım başlıyoruz. Ve işte bu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hop. Woho, Oğlum çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Yavaş ol, yavaş ol. Vallahi çok hızlı. Oha, oha. İşte bu. Uçan ayakkabı yaptım şu anda. İnanılmaz abi. Uçan ayakkabı. Harika, harika. Oğlum çok hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor. Ah, çılgın bir şey bu. Ben ne yaptım şimdi o? Yo abi, inanılmaz hızlı gidiyor. Baksanıza. Oha, bayağı hızlı bir şey yaptım şu anda. Uçan ayakkabı yaptım abi. İnanılmaz ve evet, gördüğünüz gibi. Yani güzel bir taktik, isteyenler yapabilir. Kullanması biraz zor. Yine melek kanadım olduğu için bayağı işime yaradı aslında. Sizde melek kanadı yoksa zıplama şekeri veya jetpack falan kullanabilirsiniz isterseniz. Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani hızlı koşma ayakkabısı yapabilirsiniz böyle isterseniz. Uçma ayakkabısı. Ayağınızın altına roket yerleştirerek böyle benim yaptığım gibi sizler de isterseniz uçabilirsiniz arkadaşlar. Bakın neredeyse bütün altınları aldım. 201 altın verdi. Tertemiz para arkadaşlar. Çok güzel para verdi. Tamam. Geçelim bir sonraki taktiklere. Şimdi biraz daha bilindik taktikleri göstereceğim ki arkadaşlar. Oyuna yeni başlayan kardeşlerimiz vardır belki. Onlar da biraz rahatlasın isterseniz arkadaşlar. Onlar için de basit şeyler göstereceğim biraz. Tamam. Şimdi artık rotate'i isterseniz 90'a alın arkadaşlar. Yeter. Yani yeter. Çok da şey değil. Problem değil. Buraya bir tane bundan koyuyorsunuz. Bunu siliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra buraya çıkıyorsunuz şöyle. Bunun tam ortasında duruyorsunuz arkadaşlar şöyle. Evet, bunun ortasında durduktan sonra böyle bir görüntü oluyor. Gördüğünüz gibi geliyorsunuz ve buradan sanırsam bayraktaydı. Tam yerini hatırlamıyorum. Bir kontrol edeceğim şu anda. Yıldızda da olabilir. Yerini tam hatırlamıyorum çünkü bu bloğu uzun zamandır kullanmadığım için. Yıldızdaymış. Buradan hinge bloğu alıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bir tane koyuyorsunuz. Bakın tam şöyle. Bu çivi gibi gördüğünüz gibi, bakın bu menteşe dediğimiz şey gördüğünüz gibi çivi gibi, ucu sarı. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Ama ayağımızın altına gelmesi lazım bu. Evet, gördüğünüz gibi bazen ayağımızın altına gelmiyor, böyle saçma saçma yerlere gidiyor. Buradan move'u 0.2'ye alırsanız istediğiniz yere yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hop. Gördüğünüz gibi istediğim her yere yerleştirebiliyorum ve sadece bir tanesinin oldu, diğerine olmadı. Onu da ayarlarım hemen arkadaşlar, hiç problem değil. Şöyle bir tane daha buraya koydum. Bir tane daha şöyle koydum. Tamam, böyle de gördüğünüz gibi buraya koydum. Bunları sildim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her iki ayağımın altında da şu anda menteşe var. Hinge blok var arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra denizin üzerinde kayabilmek için, böyle hıp hızlı gidebilmek için ayağımın altına bir tane, bakın sadece bir tane buz bloğu yerleştiriyorum arkadaşlar ki suyun üzerinde kayabileyim. Hop şöyle pam yerleştiriyorum şöyle, pat, güzel. Evet, daha sonra select all diyoruz, ankoru kapatıyoruz arkadaşlar ve evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oldu. Şimdi bir koşmayı deneyelim isterseniz. Hop, evet, şöyle biraz zıplamayı deneyelim. Hatta ne olur ne olmaz diye bir tane de şeker yiyeyim ki hızlı gidelim arkadaşlar. Şeker bu oyunda çok önemli, artık ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır. Çünkü neredeyse her videoda kullanıyorum bu şekerleri. Tamamdır, go, hadi gidiyoruz. Yes, işte bu. Hadi beni, işte böyle, hadi aslanım benim. Bu arada oyunda dikenli harita vardı, orada dikkat etmem lazım yoksa ölürüm arkadaşlar. Dikenli harita çok kanser bir yer ya. Böyle kafanıza dikenler çarpıyor, orası tehlikeli. Oraya gelince haritanın dışından gideceğim. Aynen burası. Ben buradan gitmeyi sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu haritanın dışarısından gideceğim şöyle. Hop, güzel, buradan geçtik. Hemen şöyle biraz yavaşça aşağıya inelim. Nasıl aşağı ineceğinizi bilmiyorsanız arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İsterseniz buradan her şeyin Vizyonunu kapatıp açabilirsiniz arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi böyle. Böyle de aşağı inebilirsiniz. Tabi tornavida gerekiyor bunun için. Tornavidası olmayan kişiler varsa bu biraz zor olabilir. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bölgelerin içinden hıp hızlı geçiyorum arkadaşlar. Evet, aşağıya doğru çok inerseniz zıplama tuşuna tekrardan basarak yükselebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle uzay gemilerinden yanlarından geçelim arkadaşlar. Hop, işte bu. Woohoo. Evet, bu da güzel bir taktik. İsteyen kişiler bunu da kullanabilir arkadaşlar. Ben şunu fark ettim. Gemi yapma oyununda gemi dışında her şeyi yapıyoruz. Ciddiyim ya. Aynen, çünkü gemi yapma oyununda gemi yaparsak yavaş para kazanıyoruz ama böyle şeyler yapınca çok hızlı para kazanıyoruz. Bilmem fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Gemi yapma oyununda gemi yapmak dışında her şeyi yaptık ya. Neyse, evet, şöyle sandığımızı alalım arkadaşlar. Bu da çok güzel para kasma taktiklerimizden bir tanesiydi. Siz de isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bilmeyen kişiler varsa, özellikle kanalıma yeni katılan kişiler varsa bunu öğrenmiştir şu anda. Hadi bakalım. Zaten beni eskiden beri takip eden kişiler bunları biliyordur zaten arkadaşlar da. Tabii ki de. <laughs> Hatta eskilerden kim var yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Ya ben şu zamandan beri takip ediyorum falan yazabilirsiniz yorumlara. Teker teker yorumlarınızı okuyorum. Bakalım kimler beni eskiden beri takip ediyor. Hadi evet, şimdi geçelim bir sonraki para kasma taktiğimiz arkadaşlar. Ne yapalım? Geçelim ona. Acaba ne yapsam? Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir yöntem uygulayacağız sizlerle beraber. Ne kadar çalışıyor vallahi hiç hatırlamıyorum. Çok çok eskiden yaptığım bir para kasma taktiğiydi. Hala çalışıyor mu gerçekten bilmiyorum. Bozulmuş olabilir ama yine de şansımı deneyeceğim. Şuradan move'u tekrardan 2'ye alırsanız daha iyi olur veya 1'e. Move'u 1'e alın arkadaşlar. Şöyle şunu biraz uzatalım. Metreye ihtiyacınız yok. Benim metrem var diye hızlı hızlı yapıyorum şu anda. Sizde yoksa hiç uğraşmayın, tamam mı? Bunu buraya koydum. Abi nasıl da hiç hatırlamıyorum bu arada lan. İnşallah doğru yaparım şu anda. Gerçekten hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağı uzun zaman oldu bu taktiği yapmayalı ama deneyeceğim, tamam. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar altın bloğu alıyorsunuz. Şöyle şuraya koyuyorsunuz. Böyleydi galiba lan. Vallahi hatırlamıyorum. Neyse, böyleydi sanırsam. Aynen. Altın bloğu şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunun da ucuna bir tane sandalye koyuyorsunuz. İnşallah çalışır bu arada, hiç hatırlamıyorum ya. Abi inşallah çalışır. Tamam, buraya oturuyorsunuz arkadaşlar. Oturduktan sonra içinize bir tane pasta yerleştiriyorsunuz. Tam şöyle önünüze. Sonra altınızdaki şu tabureyi siliyorsunuz. Böyle bir görüntü oldu gördüğünüz gibi. Sonra alttaki şu çubuğu da silip her şeyin ankorunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu anda bunun çalışması lazım. Yani inşallah çalışır, tamam. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Shift Lock Switch dediğimiz şeyi açık yapıyorsunuz ve solda klavyenin sol altındaki CTRL tuşunun üzerindeki shift tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar, böyle bir görüntü oluyor ve S tuşuna, yani geri gitme tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar ve oğlum unutmamışım lan. Vallahi unutmamışım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hop işte bu. Evet, gördüğünüz gibi böyle para kasabiliyorsunuz ama tahtadan yapmışım. Niye ben mal mıyım? Ben niye tahtadan yaptım ya? Tahtadan yaptığım için öldüm. Hatta dur geri dönelim. Geri dönelim. Ben buna melek kanadı takarsam bu daha hızlı gider bence. Dur. Hadi oğlum, geri dönebilir miyiz sizce? Ölmeden geri dönebilir miyim? Bence dönemeyeceğim ama bir deneyeyim. Hadi ölmeden geri dönersek çok iyi olur çünkü melek kanadı takacağım şu anda. Hayır. Hadi oğlum döneriz. İşte bu. Hadi hadi aslanım benim. Helal olsun. Oha. Yes be. Yes be. Oğlum çok iyiyim ya. Ben bu oyunun üstadı falan mıyım arkadaşlar ya? Ben profesör gibi bir şeyim galiba. <laughs> Neyse tamam. Evet, şurada isterseniz gelin melek kanadımızı takalım. Daha iyi gidebileceğimizi düşünüyorum bunun sayesinde. Şöyle hop aç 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 hop. Evet, gördüğünüz gibi melek kanadıyla daha rahat olduğunu söyleyebiliriz. Oğlum çok hızlı bu.
Oy, manyak bir şey lan. Oha! <laughs> Mermi gibi gidiyorum oğlum. Oğlum bu ne? Mermi gibi gidiyorum. Aşırı iyi. Dur bir daha yapayım mı? Dur bak geri döneceğim şimdi. Oğlum mermi gibiyim, aşırı iyi lan. Bir şey değil mi? Aşırı eğlenceli bu arada. Mermi gibi böyle. Aşırı eğlenceli, dur. Bekle bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dur geri dön. Geri dön, geri dön. Hop. Wow, işte bu. Çok hızlı. Oğlum geri, oğlum çok hızlı bu. Evet çarpıldım abi, inanılmaz. Komando kendine gel komando. <laughs> Öldük abi. İnanılmaz oğlum, çok güzel para kasma taktiği değil mi? Bayağı işe yarıyor. Bayağı işe yarıyor. Tabii melek kanadınız varsa biraz daha işe yaradığını söyleyebilirim. <laughs> Melek kanadı şart arkadaşlar. O yüzden çekilişlerime katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yani çoğu kişi kazanamıyor biliyorum ama en azından bir kişiye gidiyor. Belki bir gün size de çıkar, belli olmaz arkadaşlar. Şansınıza bağlı. Gerçekten çok şanslıysanız <laughs> kazanırsınız arkadaşlar. Tamam dur, son kez tekrar yapacağım bunu. Abi taktik çok güzel bu arada lan. Baya güzel taktik, bekleyin. Son kez bir daha yapalım arkadaşlar. Hop şunu şuraya koydum. Buradan altın bloğu alacağım bir dakika. Bu arada arkadaşlar belirli günlerde Wacky Wizards'a durmadan güncelleme geliyor. Wacky Wizards'ı biliyorsunuzdur, büyücülük oyunu. Oyunu güncelleme gelince çekmeye devam edeceğim, haberiniz olsun arkadaşlar. Ama tabii ki de gemi yapma oyununu daha çok çekeceğim. Çünkü gemi yapma oyununu daha çok seviyorsunuz. Siz en çok hangi oyunu seviyorsanız ben o oyunun videosunu çekiyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Hangi oyunu sevdiğinizi ben çok iyi biliyorum. O yüzden gemi yapma oyununu asla bırakmayacağım, merak etmeyin. Bu oyunu çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tamam. Evet, let's go. Hadi tekrardan gideceğiz. Şimdi son olarak tekrardan bir şuradan melek kanadımı da alayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde jet hızında, mermi hızında gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Select all. Anchor'u kapattım. Şöyle ve shift lock'u açtım. Hadi bakalım gidiyoruz. Oğlum çok hızlı ya. Vallahi çok eğlenceli lan. Oğlum çok eğlenceli bu. Hop. Dın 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 dın. Woohoo! Oğlum bu manyak bir şey. Aha eyvah, melek kanadı kırıldı. <laughs> Melek kanadı kırıldı. Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun. Rahmetli olduk. Rahmetli olduk. <laughs> Evet, hız tehlikelidir arkadaşlar. Hız kötü bir şey. Gerçek hayatta da yapmayın, oyunda da yapmayın. Oyunda yapın, boş verin. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi melek kanadım kırıldı ve çok hızlı gittiğim için bölgelerden altın alamadım. Siz düşünün yani. Çok da hızlı para kasma taktikleri bazen iyi olmayabiliyor arkadaşlar. Siz yine sakin bir tempoda yavaş yavaş gidebileceğiniz para kasma taktikleri yaparsanız daha iyi olur. Evet, bugün birbirinden güzel değişik para kasma yöntemleri gösterdim. Bu taktikler arasında en sevdiğiniz hangisiydi? Yorumlara yazabilirsiniz. En çok hangi para kasma taktiğini sevdiniz bu videodakilerden? Yorumlara yazabilirsiniz şu anda arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olup yanındaki bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.